Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda mid lane'de Xayah oynuyorum. Herhangi bir şey olduğu için değil arkadaşlar, canım Xayah istedi. Karşımızda Fizz var. Ultimizle Fizz'in ultisini bir şekilde absorbe edebiliyoruz. O yüzden çok sorun olacağını düşünmüyorum. Hepinize keyifli seyirler. Geçelim videomuza. İlk vuruşla girebilirdim aslında ama ben biraz daha hasar istedim arkadaşlar.
Yeğiliyorum çünkü güneş çok parlak. İğrenç. Ah, yordular. Sizden bana rahat yok mu?
Güzel. Biraz darlayacağız Fizz'i burada. Sen ne yapıyorsun? Ormancıya mı baitliyorsun beni? He.
Ne kadar kavram.
İşin biraz yaş Fizz burada. Ben sana söyleyeyim. E başlayacağım. İkinci skill. İki potunu da harcattık adama. Güzel. Kaç tane minyon kaçırdık ama sorun değil, hallederiz. Hallederiz arkadaşlar. Gel gel, kuleye kadar kovala beni, gel.
Doğa karmaşaya meyilli. Ona uymayanlar
Uf. Abi kill'in güzelliğine bir bakar mısın ya? Kill'in güzelliğine bir bakar mısın ya? Hiç beklemiyordu hasarı. Açık söyleyeyim, ben de beklemiyordum.
Kanı dökmek istemiyorum Rengar. Oh, senin hatan.
Ben de beklemiyordum arkadaşlar, yalan yok. Cidden beklemiyordum. Rengar'ı da patlatıyorduk burada. Bana dalmak istersen
Yakaladım.
bir şey olmaz burada ama. Okey. Ignite yok, sıçrası yok. Gayet güzel. Ormancımıza da kazandırdık burayı. Direkt deneysel zırh gitmek istiyorum. Hem can verecek bize hem de ultimizi hızlandıracak. O yüzden bence gayet okey bir item. Biz geldi gibi yarı can kaldı. Çok güzel abi. Rengar'ı yüzde on can bıraktım. Sıçralarını aldım. Ignite'larını aldım. Daha ne yapayım abi? Bence okey.
Herkesten nefret ediyorum. Rakan hariç.
Ay sen ne diyorsun? Aralardan derelerden diyorsun ha? Kanka o minyon almazsan teşekkür ederim. Burada Freeze'i koyduk. Freeze'in işi var ya şu an baya baya zor. Ondan önce altı level olmam çok önemli arkadaşlar. Ben altı olmadan o altı olursa sıçramda olmadığı için direkt bayıltırdı beni. Ha, botumuz yine öldü abi, bir kere de ölmeyin be. Ya da ölün lan. Bu maçı ben taşıyacağım zaten, hadi.
Ellerine geldiler gibi.
Adam bayıldı. Adam bayıldı arkadaşlar. Oo, büyüyü alayım, okey.
Bu dünyaya
O büyüye gelirsen ölürsün, haberin olsun. Aa, güzel. Keşke ormancım böyle yüksek ele olsak da kule altı gelse şu anda. Şu anda E U West Plat'tayız arkadaşlar. Yani T R Zümrüt olarak düşünebilirsiniz burayı. Bize bak, çaresiz çaresiz orada bekliyor.
İçin sabır ve zaman.
Yazık annem, sen oralarda mı kaldın? Koridoru da güzel ittiriyoruz. altı level de olduk. Buradan plakayı da çöktük. Şu an altı level olduğum için bir tık rahatım. Kafam rahat. Öyle bekleyecek. Başka yapacak hiçbir şey yok abi. altı olup Odin atmayı bekliyor ama bir işe yaramayacak arkadaşlar. Şöyle bir çekelim şurayı. <laughs> Adam durduğu yerden mahvoldu. Şöyle manam kalmadı. Base'e gideceğim. Manam kalmadığı için. Güzel de ittirme gücümüz varken bunu kullanalım. Buradan birazcık can istiyorum arkadaşlar. Tek yemek istemiyorum. Rengar artı Fizz var. Deneysel zırh artı zırh deşme kasacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aksiyon akımı, gecenin kıyısı. Belki Tahsildar Dominik de yapabiliriz. Ki onları yapmak zorundayız çünkü kanatlarımız kritikten de ekstra scale olduğu için bunları yapacağız. Devam edelim. Biz de şu an gelmek üzere olduğu için koridoru itmiyorum. Burada X P kaybetsin. Bedavaya oradan kasmasın. Oo, Fizz oraya gitmiş. S S için bir tık geç kaldım ya. My bad. Ya S S için bir tık geç kaldık abi.
Yabani ve özgür.
Ama Fizz büyük trolledi bu arada. Oradan bir tane asist mi aldı? Ohohoho, Fizz'in mental boom. Fizz'in mental boom arkadaşlar. Hayırlı işler.
Dans et, yoksa ölürsün.
Abi koridor ittirme gücüne bakar mısın ya? Bu nasıl A D C anasını satayım? İlk kuleyi alabiliyor muyuz Garen'den? O daha plaka almamış. Okey. Hemen almak istemiyorum. Dakika sekiz. Adama rahat bir oyun vermek istemiyorum.
Kaçamadın.
Saldırıya devam da patladı. Adam geldiği gibi bayıldı. Devam. Şimdi son vuruş yapacağım. Adama X P kaybettireceğim. Minyon kaybettireceğim. Olay bu. Şu anda yapacağım ekstra başka bir şey yok arkadaşlar. Manam da azaldı zaten. Biraz düzgün kullanmam gerekiyor. Ben Fizz'i hiç bu kadar çaresiz görmemiştim. Xayah Fizz'in counter mı yoksa ya? Yoksa başta oynadığımız oyun yüzünden adam şu an hiçbir şey yapamıyor mu?
Vaskaya özümüz her geçen gün soluyor.
Bana mı geliyorsun sen? Gel gel. Mahvederim ki. Şu an iki vs bir yaparım bu arada. Bariyer artı sıçra. Yani kanka. Manam yok. Manam yok. Keşke manam olsa. Keşke manam olsa. Keşke manam olsaydı var ya, double kill de orası. Abi manam yok işte ya. Manam yok. Pratik zeka girmedik mi? Yok. Kafama tüküreyim. Burada ölürüz ya. Gerek yok üç tane minyon için. Bize liderlik vermeye. Geri çıkıyoruz. Deneyselimiz bitti. Şu an deli gibi ultim gelecek. Buradan da mükemmel avcı girdim ekstra. Bunu aldım. Botumu aldım. Devam ediyorum. Şöyle ikisini birden alabiliyor muyum? Aldım vallahi. Tamam. Kuleyi artık alabiliriz ya Fizz.
Abi koridor itme gücüne bakar mısın ya? Çok hoşuma gitti bu arada.
İşte bu yüzden kötümser değil.
Dakika onda Fizz'e karşı kule aldık. Gayet okey. Ultim otuz saniye. Biraz geri durayım.
Nesi kötü?
Ölecek miyim burada ya? Ama ne slow olmuş be kardeşim. Şu an D N S'den gelen can sayesinde dört yüz elli can geliyor. Canım şu anda altı yüz. Tamam. Ultim gelmek üzere. Bir şey denerse outplay ederiz bu arada. Yani. Ultim doksan saniye. Çok sorun değil. Buradan base'ime gidiyorum ben. Daha da düşecek bu arada. Baya baya düşecek. Direkt gecenin kıyısı gitmek istiyorum arkadaşlar. Hatta şöyle direkt şu canı alayım. Hem can hem zırh deşme hem ulti hızlı bir Xayah. Düşününce bana korkunç geldi. O yüzden bir denemek istedim arkadaşlar. Gecenin kıyısı Dominik Tahsildar tarzı bir şey yapabiliriz. Abi ittik. Şöyle bir bota doğru bir yürüyelim bakalım. otuz saniye ultim tekrar geliyor. Gerçekten oradan beni görüp geri çıkmış olamazsın. Geliyorum kanka, geliyorum. Tut adamı. Tut adamı. Geldim.
Çok yabani büyü önce tabii.
Geldim usta. Nereye? Xayah mid gank atıyordu. Affetmiyordu.
Üç eder.
Amumu gel salacağım Amumu. Adam beni itiyor. Burada X P kaybedemem. Üzgünüm. Halledersiniz ya. Yarı cana indirdim zaten ben. Tekrardan bir bota yürüyebilirim. Geldim. Geldim oraya. E, sıçran da yok kanka. Nereye kaçacaksın? Abi Katarina mısın? Xayah mısın ya? <laughs> Bot lane'e iki tane gank attık abi, şaka gibi. Devam. on bir oldum. Şu anda ultim seksen iki saniye. on altı olduğum zaman altmış sekiz saniye düşecek. Ekstra yetenek hızı gelirse oradan da düşecek. E şuraları alalım abi. Baktığın zaman Xayah mid troll değil mi acaba ya? Bilemedim arkadaşlar. Koridor itme gücü var. Kaçma gücü var. Böyle yapsam yetmiyor mu? Gecenin kıyısını da aldım. Şimdi o Fizz bana nasıl ulti tutturacak? Veya Rengar o havadaki ulti hasarını nasıl yedirecek? Bakalım. Efsane bir build oldu. Her zaman tutar mı bilmiyorum ama.
İğne deliğinden. En sevdiğim uzlaşma yöntemi. Piyonlarla işim bitince sıra Demacia'ya gelecek.
Abi biz burayı nasıl kaybettik? Nasıl kaybettik abi burayı? Enteresan.
Hadi ama bir şey yap.
Tüy yağmurum.
Yani zor bela yaşıyoruz diyebilir miyiz? Of of. Her oyun Garen var abi. Her oyun istisnasız.
Konuştuğum insanları deşesim geliyor. Ben de deşiyorum.
Sen orada kuleye mi almaya gidiyorsun? Alma lan o kuleyi. Oha. Adam bedavadan kasıyor. Takımdan kastı, bedavadan kastı. Bu ne? İrelia sürekli ölü. Ne zaman baksam adam kırmızı.
Oh, senin hatan.
Devam edelim bakalım. Bu oyun nereye gidecek çok merak ediyorum. Fizz altı iki oldu bak. Ezdiğim Fizz altı iki oldu. Garen dört iki. Tapta kule kalmadı. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Biraz kafam karıştı. Bakın bana biraz kaybetmek istiyormuş gibi geldi. Yani şu Fizz nasıl bu hale geldi bilmiyorum abi.
Her adım attığım handa kavga çıkıyor.
Adalet ha. Ignite atam, ulti atam. Dünyanın en boş çarısın ya. Aksiyon makama gideceğim. Tamam, ben bu kuleyi de alırım abi Garen gelene kadar. Çünkü ben Xayah'ım. Fazla vururum yani. Baksana abi kule almazına. Burada base'e bassam beni yakalar mı?
Sıkıldım.
Ananı satayım. Bir şey geldi sandım ya. <laughs> Base atarken.
Ufak bir kesik o kadar. Fark edemedin galiba.
Yani adamlar ejder almasın diye bu sıçrayı atmak zorundaydım ya. Adam silindi abi. Güzel. Biz ayakta ne yapabilir abi? Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Şurayı da bir tur itmem lazım. Çünkü burada minyonlar çok zaman kaybedecek. Kill aldığım için otuz beş saniye düştü. Okey. Bir tur daha iterim ben burayı. Hadi. Garen geliyor, itemem. Görüşürüz.
Otur aşağı.
Tamam bırak beni. yedi saniye ultim. Keserim bu arada Garen'i şu anda. Tam olması bir şey ifade etmiyor. Ultim geldi.
Parlak, iğrenç. Alıp başımı gidiyorum. Nereye mi? Burada kalmayayım da neresi olursa olsun.
Sıçrama attı o. Ah be. Enti. Enti abi.
Doğa karmaşaya meyilli. Ona uyma.
Ölmedin mi? Vay şanslı herif vay. Ama çok zorladık. Çok zorladık abi. Tamam, tahsiller de bitti. İyi açıdan bakıyorum. Çok gereksiz zorladık ya. Ultimi bir de kill için atmamam gerekiyordu orada. Kill alayım diye attım. Zayıf kaldık. Ultim şu anda elli altı saniye arkadaşlar. elli altı saniye. Garen'i kestiğim zaman o ultimden ekstra hız daha gelecek ama Garen'i bir türlü kesemiyoruz abi. Uyuz Garen'e bakar mısın ya? Uyuz ya. Garen'in zekaları var ya, beni deli ediyor. Max Garen zekası ya.
Başka her
Bu çarı oynayana, oynatana var ya gram saygım yok. Gram saygım yok arkadaşlar. Şu çarı oynayıp oynatana gerçekten gram saygım yok. Oğlum Baron'u alsanız da Rengar ölüyken ben size ne dedim? Baron'u alın demedim mi? Bravo size. Bir tur daha içsem troll mü olur? Olmaz herhalde ya.
Usulü geçiyor hançer.
Geldim Baron'a. Kastıra kastıra ne hale getirmiş. Adam ultisiz kesti beni neredeyse. Harikasın oğlum sen. Aynen kral, alırsın belki bak. Gel gel. Buraya gidiyor adam. Garen ya. Max Garen zekası abi. Gel gel.
Gözler çalıda.
Ulti basacak diye şey yaptım da. Yat oğlum aşağıya. Tek başına mı alacaksın o golü çakal? Garen bir ölse de bir rahatlasam ya. İğrenç bir çarsın ya.
Vatanımızı geri
Şu oyunu şurada bitirelim bir. Aptal Garen oyunu uzatmadan devam edelim. Bak bak bak. Bit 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 bitir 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 bitir.
G G. Easy. Şunu yazmam lazım. Şunu yazmam lazım abi. Oh, içimin yağları bir eridi ki şu Garen'in gözünün içine baka baka oyunu bitirdim ya. Amumu'ya vereceğim. Başka vermeyeceğim abi. on altı K Gold'la birinciyiz. Garen'i bile geçmişiz arkadaşlar Gold'da. Garen de saçma sapan bir çar olduğu için tüm hareket hızlarını aldığı zaman tüm haritayı tavaf edebildiği için gitti herkese tek attı. Ben dahil. Adam ultisiz neredeyse beni yüzde yirmi cana getirdi. Yani diyecek bir şey yok. Evet, build hakkında ve ürünler hakkında yorumlarınız nedir arkadaşlar? Bu yorumları bekliyorum. Ne yapsak daha iyi olabilir? Çünkü ben Midza'ya oynamak istiyorum. El elden üstündür. Güzel fikirleriniz varsa fikirlerinizi bekliyorum. Şurunu girsen, şu mantıkla şurunu girsen daha iyi olur diye açıklarsanız mutlu olurum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.